Diyor ki Peygamberimiz çok açık söylüyor. O Hazreti Yusuf gibidir diyor. Kaybolacak diyor. Kaybolmasını soruyorlar Peygamberimize. Nasıl kaybolacak diyorlar. Gaybetinin nasıl olduğunu söylerken zindan diyor. Hazreti Yusuf gibi zindan hapse atılacak diyor. Yani yoksa böyle ruh haline gelecek de insanların içerisinde görünmez insan olarak gezecek diye bir şey yok. Yani Mehdi çile ve acı çekecek. Görünmez adama çile çektirebilir misin sen? <laughs> Hapse koyabilir misin? Görünmez adam elini kolunu sallayarak hapisten çıkar gider. Yani demir parmaklık dinler mi görünmez insan? Ruh halinde olan bir insan geçer çıkar. Gaybetinin uzun sürece hatta Hazreti Musa gibi ciddi bir tehdit altında olacağını, korku yönüyle diyor Hazreti Musa'ya benzer diyor. Yani korkudan kasıt risk, tehdit, takip altında olmasıdır. Hatta rivayette var, Deccal'in diyor silahlı adamları Mehdi'yi gözetlerler diyor, izlerler. Mehdi bunlardan gizlenecektir. Ruh halinde olsa niye gizlensin? Yani düşünün şimdi ben burada birisini düşünün. Hiç görünmez adam olsa, görünmeyecek bir insan olsa niye gizlensin? Niye hapse girmesi sorun olsun? Çile çekecek. Mehdi'nin elinden ve ayağından zincirleneceğini söylüyor Peygamberimiz. Ayağından ayrı zincirlenecek, elinden ayrı zincirlenecek. Ruh gibi insanı sen zincir vurabilir misin? Olmayacak bir şey bu. Açık belli. Yani Mehdi'nin bir zahiren anne babadan doğacağı ve seyit olacağı sünni kaynaklarda açık açık belirtilmiştir.
Hı hı.
Ama bu gaybeti açıklayamadıkları için herhalde ruh halinde kaybolacak demişlerdir. Yani Şia evet böyle yorumlamıştır.
Şia bu evet. Hı hı.
Halbuki Peygamberimiz çok açık söylüyor. Hapse girecek diyor. Ve Hazreti Musa gibi de gizlenecek. Bu iki gaybeti budur. Bir gaybeti sugra, gaybeti kübra. Yani hapiste gizlenmesi ve insanlardan normal gizlenmesi vardır can güvenliği açısından.
Hı hı.
Deccal diyor Mehdi'yi alır işkence yapar diyor ve ona hem karnını hem sırtını sürekli döver diyor ve dövdükçe Mehdi genişlemeye başlar diyor. Yani şanı, ünü dünyaya yayılmaya başlar diyor. Yani saldırdıkça üstüne o devrin medyası, televizyonları, işte neyse imkanları saldıracaklar Mehdi'ye. Saldırdıkça Mehdi'nin ünü, şanı yayılacak. Budur. Yani ya karnı sırtı dövülerek genişlemesi budur hikmet.
Evet. Yüzyıllardır devam eden o zaman Şia'da böyle bir yanlış anlayış var ama değil mi?
Evet ama o hayır var o. Bu Mehdi'nin bir örtüsüydü. Allah şimdi o örtüyü kaldırıyor. Böylece Mehdi gizlenmiş oldu. Yani şeytandan Allah'a sığınırım. Allah ayette buna işaret eden bir ayet var. Ey örtüsüne bürünen diyor. Kalk ve korkut diyor. Yani artık tebliğe başla, dini yay.
Hı hı.
Mehdi'nin işte bir süre gizleneceğine işaret eden ayetlerden bir tanesidir bu. İşaret manada. Bir yönünü bu ayette işaret